Transformers herkesin hayatının bir döneminde duyduğu, bir kuşağın ise Voltron ile birlikte tanıdığı efsane çizgi filmi. Ancak filmin çekildiği iki bin yedi yılında bile robotların gerçek hayatta çalışır uygulaması yoktu. Şimdi ise tasarımcılar ve araba firmaları kendilerini o kadar aştı ki siz bile izlerken şaşkınlıkta kendinizi aşacaksınız. Hazırsanız hadi başlayalım. AeroMobil üç nokta sıfır. AeroMobil üç nokta sıfır uçan araç prototipi Ekim iki bin on dörtte Avustralya'nın Viyana kentinde bir festivalde tanıtıldı. Slovakyalı şirket AeroMobil tarafından tasarlanan ve üretilen otomobil yolda ve havada kullanılabilir. Herhangi bir çim şeridi veya asfalt yüzey kullanılarak uçuşa geçebilir. AeroMobil Ekim iki bin on dörtte gerçek uçuş koşullarında bir uçuş testi programı başlattı. Küçük seri M bir otomobil ve hafif spor uçağı. Mevcut otomobil ve uçak düzenleme şartlarına uygun olarak Avrupa sertifikaları almayı bekliyor. Gövde yapısı, kanatları ve tekerlekleri çelik çerçeve ve karbon kaplama kullanılarak yapıldı. Uçan araba bir limuzinle veya uzun sedan kasayla aynı büyüklüğe sahip ve bu yüzden park sıkıntısını gözünüzde fazla büyütmeyin. Ortalama bir park yerine kolayca park edilebilir. Kanatları açıkken altı metre uzunluğunda ve sekiz virgül otuz iki metre genişliğinde ve kanatları ise iki virgül yirmi dört metre uzunluğunda olan araç iki yolcu alabilmekte. The Hum Rider. The Hum Rider, Yıldızlar Arası, Başlangıç ve Kara Şövalye gibi bilim kurgu filmlerinin görsel efektlerinin ardındaki adamlarla tasarlandı. Arazi sisteminin birçoğu üç yüz fitlik hidrolik hatlardan sıvı pompalayan, altına monte edilmiş bir benzinli Honda jeneratörü tarafından desteklenmekte.
Sürücü gösterge tablosundaki bir düğmeye basarak aracın gövdesini trafiğin üzerinde kaldırabilirsiniz. Aracın gövdesinin altında bulunan dört kamera sürücünün ne sürdüğünü görmesine yarıyor ve aracı korumasını sağlıyor. Maalesef The Humrider yakında seri üretime girmeyecek. Bu eşsiz ve özel araba trafikte boşa harcayacak zamanı olmayan sürücünün en mükemmel aracı olabilirdi. Letrons. Ankara'da bulunan L E D Vision Ar-Ge ekibi dünyada ve Türkiye'de bir ilk olarak gerçeğe uyarlanan Transformers aracı Bismuth'u tanıttı. Transformers robotlarından yola çıkan Levision ekibi bir hayali gerçeğe taşıdı ve Letrons diye adlandırdıkları robot segmentini üretti. Letrons'ların ilk modeli olan Antimon sekiz aylık bir sürede on iki kişilik mühendislik ve dört kişilik idari olmak üzere tamamen Türk Ar-Ge ekibi tarafından ortaya kondu. Ekibin üzerinde çalıştığı diğer Letrons modelleri Bismuth, Argon, Wolfram ve Tantal. Mekanik aksamın tasarımı, üretimi ve yazılımı geliştirmesiyle Ankara'da yapılan Antimon hali hazırda uzaktan kumanda ile kontrol edilebiliyor. Antimon gerçek bir B M W aracı kullanılarak üretildi. Bryce Butter çocukluğunu Doğu Asya, Orta Doğu, Arap Yarımadası ve Kuzey Afrika arasında geçirdi. Fas egzotizmini görmesi bu dünyanın en uzak alanlarını keşfetme arzusunu ateşledi. Bu andan itibaren rahatlık bölgesinin dışına çıkmaya alışık olan Bryce, beş yıllık çalışmalarını kullanmaya karar verdi ve bazı fikirler hazırlamaya başladı. beş yıl sonra Vahşi Rezene adında yeni bir arazi aracı türü ortaya çıkardı. Gerçek arazi dört çarpı dördü ve arazi yeteneklerini birleştiren, aynı zamanda akşamlar içinde sıcak duş, tuvalet ve yatak bulunan muhteşem bir arazi aracı. Hem hızlı ve kullanışlı hem de kişisel ihtiyaçlarını karşılayabilen dönüşümlü bir araç. Ayrıca bu dönüşümü sadece kırk üç saniyede gerçekleştiriyor. Doubleback V W Camper. Doubleback'in büyüklüğü Transporter'ın büyüklüğüyle aynı. Fakat bunu sadece bir tuşla değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda çıkarılabilir arka koltukları ve katlanabilir yatak seçenekleriyle sizin kullanacağınız duruma göre ne olmasını isterseniz anında o oluyor. Doubleback'in teknolojisi uçak endüstrisi teknikleri ve materyalleri içeriyor. Çıkan mekanizma oldukça güçlü ve buna nazaran yüz elli kilodan daha az. Kampçılar, doğa tutkunları ve sporcular için mükemmel bir tasarım. Son olarak size bir soru.
Bütün dünyayı kurtaracak veya sadece kendiniz için kullanabileceğiniz tek bir dilek hakkınız olsa ne dilerdiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Diğer içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Ayrıca tam şurada iki tane video var. Hangisi daha eğlenceli sen karar ver. Oradayım ve seni bekliyorum.